Antrenman başlasın. Evet, iki numaralı hareketimiz sitting mesela. Ee, ben sitting'de biraz zorlandım çünkü denge sağlamak çok kolay olmuyor. Ama sağladığınız takdirde, ki burada yogada yogacı arkadaşlarım bilir, kalçayı iyi yerleştirmek gerekiyor. Ee, biraz e, yani ayırarak, affedersiniz, e, kalçanızı. İyi oturduğunuz takdirde ve iyi bir oturuş sağladığınız takdirde sitting'i çok iyi yapabileceğinizi düşünüyorum. Ve karın kaslarınızı kullanarak bacaklarınızı kaldırdığınızda, dengeyi sağladığınızda hem karın kaslarınızı hem bacak kaslarınızı, arka, ön ve e, kalf kaslarınızı harekete geçiren ve özellikle de karının, karnınızda hissettiğiniz e, ve kaslarınızın tüm vücutta neredeyse harekete geçtiğini fark edeceksiniz. Özellikle iki numaralı pozisyon bence muazzam. Tüm vücudu çalıştırıyor arkadaşlar. Çok çok güzel.